Hangi yüzyılda olursa olsun bütün kadınlar güzelliklerine düşkün olmuş ve ciltlerine hak ettikleri bakımı verebilmek için birçok yönteme başvurmuşlardır. Her ne kadar zaman geçmiş, teknoloji ilerlemiş, kozmetik ürünler çoğalmış olsa da yine de doğal yollarla elde edilebilecek bir güzellik her zaman daha iyidir. Bu yüzden bugünkü videoda bize eski zamanlardan miras kalan bir maske paylaşacağım sizlerle. Osmanlı kadınları tarafından çok sık kullanılan bu maske aynı zamanda eski Mısır'da Kleopatra'nın güzellik sırlarından bir tanesi. Sadece iki malzemeye ihtiyacımız var bu maske için. Yumurta akı ve yeşil kil kullanacağız. Eğer hassas bir cildiniz varsa beyaz kil tercih ederseniz daha uygun olur. Öncelikle yumurtanın sarısıyla beyazını ayıralım. Şimdi yumurta akını köpük kıvamına gelene kadar çırpmamız gerekiyor. Yaklaşık iki üç dakika boyunca bu şekilde güzelce çırpıyoruz. Evet, yumurta akının kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı dolusu yeşil kil ekliyorum. Az önce de söylediğim gibi ben yeşil kil kullanıyorum ama eğer hassas bir cildiniz varsa siz beyaz kil tercih edin. Yumurta akıyla kili iyice karıştırdık ve artık maskemiz uygulamaya hazır. Maskeyi parmak uçlarınızla tüm yüzünüze ve boyun bölgesine sürün. Göz çevresine çok yakın sürmemeye özen gösterin. Maskeyi yaptığınızda cildinizi ne kadar gerdiğine inanamayacaksınız. Yumurta akının cilt sıkılaştırma ve gözenekleri küçültme etkisi var. Ayrıca fazla yağın ciltten atılmasını sağlıyor. Sivilce sorunlarına da çok iyi geliyor. İnce kırışıklıkları ortadan kaldırmak, derin olanların ise görünümünü hafifletmek için yumurta akı çok ideal. Kil ise yüze sürüldüğü andan itibaren cildi uyarmaya başlar, kan akışı hızlanır ve hücre yenilenmesini sağlar. Eğer cildiniz çok hassas değilse maskeyi sürdükten hemen sonra bu şekilde peeling yapın. Böylece cildinizde bulunan ve sadece dokunduğunuzda hissedebildiğiniz pütürlerin yok olduğunu göreceksiniz. Ayrıca cildinizdeki lekeler ve sivilce izlerinden de bu şekilde kurtulabilirsiniz. Fakat hassas bir cilde sahipseniz bu işlemi ya çok kısa tutun ya da yapmayın. Ama gerçekten çok etkili oluyor. Hatta ilk uygulama sonrasında cildinizin beyazladığını, renk tonunun açıldığını göreceksiniz. Maskeniz artarsa mutlaka elleriniz için kullanın. Ellerinizin üzerinde bulunan yaşlanma belirtileri ve lekeler için harika bir çözüm olacaktır.
Maskeyi ne zaman yıkamanız gerektiğini anlayacaksınız zaten. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra gerginlikten yüzünüzü hareket ettiremez hale geliyorsunuz. Kil kuruyup cildiniz tamamen gerilmiş olduğunda maske yıkamaya hazır demektir. Ilık suyla cildinizi güzelce durulayın. Maskenin sonucunu daha net görmeniz için iki elim arasındaki farkı göstermek istedim size. İlk uygulamada bile çok net bir şekilde cildi pürüzsüzleştirip renk tonunu açıyor. Dolayısıyla lekelerin de yok olmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi maskeyi uyguladığım elimde gözle görülür bir şekilde parlaklık ve ton farkı var. Yüzünüzü yıkadıktan sonra bir kağıt havlu ile kurulayıp ardından mutlaka bir nemlendirici kullanın. Eğer siz de doğal yollarla cildinizi sıkılaştırmak, pürüzsüzleştirmek ve lekelerden kurtulmak istiyorsanız bu maskeyi mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi benim yüzümde bir sivilce çıktı ve eminim bu maske çok iyi gelecek ve kısa zamanda geçecek. Bu arada maskeyi haftada bir defa uygulayabilirsiniz. Daha sık yaparsanız cildinizi yorabilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu sevdiklerinizle de paylaşırsanız onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Hoşça kalın.